Nay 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 nay. Na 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 na. Hop. Ay, biraz başım dönüyor. Ay ne oluyor? Ay, ay başım. Ay, şuradaki eczaneye gidip ilaç alsam iyi olacak. Tamam Barbie, hemen ilacına bakalım. Sabah akşam birer tane, unutma. Teşekkür ederim Öykü. Merhaba. Aa, merhaba, hoş geldin Niloya. Ay başım. Ay Niloya hemen gel. Otur. Neyin var, iyi misin? Öykü başım dönüyor. Hemen tansiyonunu ölçelim. Gel bakalım kolunu sıyıralım. Senin tansiyonun düşmüş Niloya. Çok mu oyun oynadın sen? Evet, oyun oynarken başım döndü. Ne yapacağız? Sana bir tansiyon ilacı vereceğim. Ha, bu değil, bu değil, bu değil. Aa, nerede olabilir? En iyisi diğer dolaba bakayım. Burada da yok. Eczanemde tansiyon ilacı kalmamış ama ben kendim hazırlayabilirim. Bir prospektüsünü okuyalım. Bu olur. Aç bakalım ağzını Niloya. Ha, bu sana iyi gelecek. Şimdi sen biraz dinlen bakalım.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kızım oyun oynarken düştü de bir yara bandı alabilir miyim?
Geçmiş olsun tabii ki.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Borcum ne kadar?
Önemli değil. Siz hemen kızınızın yarasını kapatın.
Çok teşekkür ederim. Niloya, sana da geçmiş olsun.
Niloya, şimdi nasıl hissediyorsun? Şimdi iyiyim Öykü. Baş dönmem geçti. Yine de bir tansiyonunu ölçelim. Tansiyonun da güzel. İyi olmana çok sevindim Niloya. Bu ilacı da evde başın döndüğü zaman içebilirsin. Teşekkür ederim Öykü. Sen yine de doktora gitmeyi unutma.
Tamam Öykü, en kısa zamanda gideceğim.
Görüşürüz. Arkadaşlar siz prospektüs ne demek biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.